Arkadaşlar merhaba. Seminerimizin bu konusunu çalışanların bilgilendirilmesi konusundaki yükümlülüklere ayırmak istedim. Oldukça kısa bir konu ama önemli bir konu. on altıncı maddede bu konuda çalışanların bilgilenmesi konusunda iş, kanun koruyucu şunları söylemektedir. İş yerinde iş sağlığı güvenliğinin sağlanması ve sürdürülmesi amacıyla işveren, çalışanları ve çalışan temsilcileri iş yerinin özelliklerini de dikkate alarak aşağıdaki konularda bilgilendirir. İş yerinde karşılaşabilecek sağlık ve güvenlik riskleri, koruyucu ve önleyici tedbirler, kendileriyle ilgili yasal hak ve sorumluluklar, ilk yardım olağan dışı durumlar, afetler ve yangınla mücadele ve tahliye işleri konusunda görevlendirilen kişilere ulaşılmasını sağlar. İşveren, on ikinci maddede belirtilen ciddi ve yakın tehlikeye maruz kalan veya kalma riski olan bütün çalışanları tehlikeler ile bunlardan doğan risklere karşı alınmış ve alınacak tedbirler hakkında derhal bilgilendirir. Başka iş yerlerinde çalışmak üzere kendi iş yerine gelen çalışanların birinci fıkrada belirtilen bilgileri almanı sağlamak üzere söz konusu çalışanların iş yerine, işverenlerine gerekli bilgileri verir. Risk değerlendirmesi, iş sağlığı ve güvenliği ilgili koruyucu önleyici tedbirler, ölçüm, analiz, teknik kontrol kayıtları, raporlar ve teftişten elde edilen bilgilere destek elemanları çalışan temsilcilerine ulaşmasını sağlar. Kısaca arkadaşlar, iş çalıştırmış olduğumuz işçilerin bütün iş sağlığı ve güvenliği ilgili önlemlere ulaşabilmeleri veya bu konuda bilgi sahibi olması gereken çalışan temsilci ve destek elemanlarının bu konularda ilgili eğitimleri almasını sağlamakla mükellefiz. Bu konuda özellikle dikkat etmeniz gereken konu bu yönde ilerleyecektir. Bu konuda çalışan temsilcilerin ve destek elemanlarının eğitim belgelerini çalışan temsilcilerin ve destek elemanlarının özlük dosyalarını saklamanızı tavsiye ederim. Hepinize başarılı kariyerler dilerim.